Vatan millet aşkını yaşarız hep onunla. Ay yıldızlı bayrağım dalgalanır marşımla.
Eşi yoktur dünyada benim asil soyumun, sembolüdür her mısra, milletimin ruhunun.
Dalga dalga göklerde marşım ile bayrağım. Marşım ile doğdum ben, marşım ile yaşarım.
Kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. İstiklal Marşı'nın kabul edilişinin 100. yıl dönümünü beraber kutlamak ve vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anmak için sizlere 9B sınıf olarak bu programı hazırlamış bulunmaktayız. Bu coşkulu günde bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz.
İçinde bulunduğumuz 2021 yılı İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yılı olması nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Marşı yılı olarak adlandırılmıştır. Böylesine önemli ve kutlu bir zamanda programımıza günün anlam ve önemini belirten sunum ile başlıyoruz.
İstiklal Marşı büyük şair ve dava adamı Mehmet Akif Ersoy'un Anadolu'nun dört bir yanında devam eden milli mücadelenin ruhunu ve kararlılığını yansıtan, aynı zamanda mücadeleye coşku kazandıran eseridir. İstiklal Marşı zalime, sömürgeciye boyun eğmeyen, dünyaya meydan okuyan bir direniş destanıdır. Bugün 7'den 70'e herkesin aynı inanç ve heyecanla okuduğu, ezberlediği ve haykırdığı İstiklal Marşımızın her kıtasında tarih, vatan ve bayrak aşkı bulunmaktadır. 100 yıl önce kaleme alınan İstiklal Marşımız, Akif'in kahraman ordumuza ithaf ettiği bu marş, milletimizin tüm fertlerinin aynı heyecan ve inançla verdiği İstiklal Harbi'nin manifestosudur.
Ülkelerin milli marşları, özgürlüklerine kavuşma, özgürlük ve bağımsızlıklarını koruma, ülkelerin namusu ve şerefi üzerine yemin ederek korumaya çalıştıkları vatanları içindir. Vatan sevgisinin en önemli dışa vurum aracı milli marştır. İstiklal Marşı'nın önemi bu olgulardan dolayı çok büyüktür. Dünyadaki bütün ülkelerin milli marşları o ülkelerin bağımsızlıklarının sembolü olarak saygıya değerdir. Ulusal ya da uluslararası resmi tören ve toplantılarda, önemli günlerde ulusal marşlar bu bilinç ve saygıyla söylenmektedir. Ülkelerin milli marşları ve bayrakları ayrılmaz bir bütünün parçalarıdır. İstiklal Marşımız Türk ulusunun özgürlüğe kavuşmasına mahsuben yazılmış ve bestelenmiş bir marştır. Kurtuluş Savaşı sonrasında bağımsızlık mücadelesinin destansı zaferleri sonrasında elde edilmiş olan bağımsızlık ve özgürlüğü simgeleyen marştır. Bu muazzam marşın sözleri milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmış ve Osman Zeki Üngör tarafından bestelenmiştir. İstiklal Marşımız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu 29 Ekim 1923 tarihinden günümüze kadar süren bir birlik ve beraberlik ruhunun simgesidir. Ay yıldızlı bayrağımızın göklere her çekildiğinde, her resmi törende büyük bir sevgi ve coşkuyla söylenen bir marştır. 7'den 70'e, yaşlısı genci, kadını erkeği ile her cephesinde ayrı bir destan yazılan Kurtuluş Savaşı'nın nihayetinin müjdesidir bu marş. İstiklal Marşı'nın önemi Kurtuluş Savaşı'nda yaşanan olaylar ve bir milletin olağanüstü özgürlük tutkusunda kendini gösterir.
Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen ve ordularının başında bizzat cephede bulunarak kahramanca mücadele eden Mustafa Kemal ve aziz şehitlerimizi bu vesileyle bir kez daha şükranla anıyoruz. Her ülkenin sözleri ve eğer varsa müziği farklı farklı ulusal marşları vardır. İstiklal Marşımız söz ve müzikle birlikte icra edilmiştir. Sözleriyle müziği bu kadar uyumlu olan bir marş daha olamaz. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılan İstiklal Marşı esasında 10 kıtadır ve ilk iki kıtası milli marşımız olarak kabul edilmiş ve Türk halkını temsil etme görevini elde etmiştir. Yazılışıyla yazarının değeriyle İstiklal Marşı'nın önemi büyüktür. Milli marşımızı söylerken uzaktan veya yakından dinlerken ayağa kalkıp saygı ifadesiyle ayakta bekleyen insanların olduğu ülke Türkiye'dir. İstiklal Marşı'nın önemi budur ve 7'den 70'e her insanımız bu önemin bilincindedir. İstiklal Marşımızın şiirinin yazarı Mehmet Akif Ersoy'a, bestesini yapan Osman Zeki Üngör'e ve ülkemizin bağımsızlığını kazanması ve özgürlüğüne kavuşması için canlarını feda eden şehitlerimize şükran borçluyuz. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacak, ay yıldızlı al bayrağımız sonsuza kadar dalgalanacak ve İstiklal Marşımız hiç susmayacaktır. İstiklal Marşımızın 100. yıl dönümü kutlu olsun.
Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoldur, dönme bilmeyiz, yürürüz diyen milli şair Mehmet Akif Ersoy'un hayatı ve marşımızın yazılış aşaması ile ilgili olan sunumla devam ediyoruz.
Mehmet Akif Ersoy'un hayatı. Mehmet Akif Ersoy 1873 yılında İstanbul'da doğmuştur. Babası Tahir Efendi, annesi ise Şerife Hanım'dır. Dini eğitimini babasından alan Akif, öğrenimine Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde başladı. Buradan mezun olduktan sonra sırasıyla Fatih Rüştiyesi, Mülkiye İdadisi ve Halkalı Baytar Mektebi'nde öğrenimini sürdürdü. Akif, gittiği tüm okullarda oldukça başarılıydı. İlk şiirlerini Mülkiye İdadisi'nde okurken yazdı. Bu okuldaki hocalarından biri de Muallim Naci'ydi. Muallim Naci, daha o yaşlarda Akif'teki yeteneği fark etmiş ve "Bu çocukta gördüğüm cevheri kimsede görmedim" demiştir. Sonradan baytar olan Akif, idealleri uğruna bu görevini bırakmıştır. Baytarlık görevinden ayrılan Akif, Halkalı Ziraat Mektebi'nde edebiyat dersi vermeye başlamıştır. Sonrasında Birinci Dünya Savaşı sırasında Arabistan'a gitmiştir. Akif, Çanakkale Zaferi haberini Arap topraklarında almıştı. Ülkesine döndüğünde Anadolu topraklarındaki işgallere karşı Türk halkının kurtuluş mücadelesi devam etmekteydi. Bu harekete katılmak isteyen Akif, Balıkesir'e giderek 6 Şubat 1920 günü Zağnos Paşa Camii'nde çok heyecanlı bir hutbe verdi.
24 Nisan 1920 günü Mustafa Kemal Paşa'nın daveti üzerine Ankara'ya gelen Akif, milli mücadeleye şair, hatip, seyyah gazeteci, siyasetçi olarak katıldı. 1920-1923 yılları arasında Burdur Milletvekili olarak 1. TBMM'de yer aldı. Milletvekili olarak görev yaptığı dönemde İstiklal Harbi'nin milli bir ruh içerisinde kazanılması imkanını sağlamak amacıyla Ulusal Marş Yarışması düzenlendi. Mehmet Akif, milletin başarılarının parayla övülemeyeceğini düşündüğü için yarışmaya katılmak istemedi. Aynı dönemde Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey'in ricası üzerine arkadaşı Hasan Basri Bey'in kendisini Ulusal Marş yarışmasına katılmaya ikna etti. Yapılan elemeler sonucu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 12 Mart 1921 tarihli oturumunda bazı mebusların itirazlarına rağmen Mehmet Akif'in yazdığı şiir coşkulu alkışlarla kabul edildi. Yarışmadan kazandığı parayı Darülmesai Vakfı'na bağışlayan Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nın guftesini, şiirlerini topladığı Safhat'a dahil etmemiş ve İstiklal Marşı'nın Türk milletinin eseri olduğunu beyan etmiştir. Mehmet Akif, siroz hastalığına tutulunca hava değişikliği iyi gelir düşüncesiyle önce Lübnan'a, sonra Antakya'ya gitti. Fakat Mısır'a hasta olarak döndü. 17 Haziran 1936'da tedavi için İstanbul'a döndü. 27 Aralık 1936 tarihinde İstanbul'da Beyoğlu'ndaki Mısır apartmanında hayatını kaybetti. Mehmet Akif Ersoy, Türk milleti için vatan, millet, bayrak, özgürlük ve bağımsızlık kelimelerinin karşılığıdır. Ruhu şad olsun.
100 yıl önce Kurtuluş Savaşı yıllarında işgalcilere karşı tüm gücüyle savaşan kahramanların bağımsızlık coşkusu ve toplum bilincini arttıracak Allah Allah nidalarının mısralardaki karşılığı aranıyor. 1921 yılı İstiklal Marşı için TBMM'ye öneride bulunuluyor. Bunun üzerine 500 lira ödüllü yarışma yapılıyor.
Yarışmaya katılan 724 şiir arasından seçim yapılamıyor. Milli Eğitim Bakanı Abdullah Suphi Tanrıöver o zaman milletvekili olan Mehmet Akif Ersoy'dan marş yazmasını istiyor. Mehmet Akif'in yazdığı Kahraman Ordumuz adlı şiiri 12 Mart 1921'de ayakta alkışlanarak milli marş olarak kabul ediliyor. Gazetelerde ilk yayınlanan milli marşımız. 1930'da Cumhurbaşkanlığı Orkestrası Şefi Osman Zeki Öngör tarafından hazırlanan beste ile günümüzdeki halini almıştır.
Bu marş bizim inkılabımızı anlatır. İnkılabımızın ruhunu anlatır. Bunu ne unutmak ne de unutturmak lazımdır. İstiklal Marşı'nda istiklal davamızın anlatılması bakımından büyük manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Hürriyet ve istiklal aşkı bu milletin ruhudur. Tarihe bakın. Bütün milletlerin esaret ve hürriyetsizlik devri geçirdikleri bir hakikattir. Dünya tarihinde fasılsız hürriyet ve istiklalini muhafaza ve müdafaa etmiş tek bir millet vardır. Türkler İstiklal Marşı'nın bu pasajını oluştururlar. Asırlar boyunca söylenmeli ve bütün yar ve ağalar anlamalıdır ki Türk'ün Mete hikayesinde olduğu gibi her şeyi, hatta en mahrem hisleri bile tehlikeye girebilir. Fakat hürriyeti asla. Bu pasajı her vakit tekrar ettirmek bunun için lazımdır. Bu demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine dokunulmaz. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın.
Kurtuluş günlerine şairce bir bakıştır. Toplumun yüreğinden inançla haykırıştır. Coşkulu söyleyelim, inlesin dağlar taşlar, marşımı söylerken yücelir tüm yurttaşlar.
İstiklal Marşımızı hangi yaşta olursak olalım, hepimiz coşkulu ve duygu dolu bir şekilde okuruz. Şimdi İstiklal Marşı videomuz sizlerle.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imana boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdene, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruh-u mücerret gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Kötü talihimiz tersine döndüğünde, saldıran bilekler güçle büküldüğünde, İstiklal Marşı doğdu, sonra da bestelendi. Milletçe bir ağızdan coşkuluca söylendi.
Günümüzde her pazartesi sabahları ve cuma çıkışları hep bir ağızdan söylediğimiz marşımızın nasıl bestelendiğini ve marşımızın birden fazla bestesi olduğunu biliyor muydunuz?
Milli marş olarak seçilen Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nın bestelenmesi için açılan ikinci yarışmaya 24 besteci katılmıştır. 1924 yılında Ankara'da toplanan seçici kurul Ali Rıfat Çağatay'ın bestesini kabul etmiştir.
Bakma sen mevla şafaklarda yüzen, Al sancak, al sancak.
Bestenin değiştirilmesi. Bu beste 1930 yılına kadar çalındıysa da 1930'da değiştirilerek dönemin Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şefi Osman Zeki Üngör'ün 1922'de hazırladığı bugünkü beste yürürlüğe konmuş. Toplamda 9 dörtlük ve 1 beşlikten oluşan marşın armonileşmesini Edgar Manas, bando düzenlemesini de İhsan Servet Günçer yapmıştır. Protokol gereği ve tabii çok uzun olmaması için marşın ilk iki kıtası İstiklal Marşı'nın güftesi olarak söylenir.
12 Mart 1921 günü mecliste mebuslar tarafından ayakta ve coşku içinde dinlenilen, bağımsızlığımızın ve hürriyetimizin sembolü olan İstiklal Marşımız, 100 yıldır dünyanın bir öbür ucundaki müsabakalardan olimpiyatlara kadar hayal edebileceğiniz her yerde okunarak bizim yüreklerimizi gurur ve mutluluk ile dolduruyor. Hal böyle olunca biz de bunu sizlere göstermeden edemezdik. İstiklal Marşı her zaman ve her yerde coşkuyla okunacak.
Yiğidimin süngüsü oldu, şairimin kalemi. Şehidimin kanı oldu, Akif'imin mürekkebi.
Arkadaşlarımız caddeler ve sokaklarda İstiklal Marşı, bugünün anlam ve önemi ve bağımsızlık hakkında sorular sordu. Bakalım yurttaşlarımız bu konular hakkında neler düşünüyor?
Aşağı yukarı 100 yıl kadar oluyor. Muhtemelen 100 yıl olabilir.
Evet, 100. yıl.
100.
Kaçıncı yılını kutlayacağız? Şöyle bir mantık yaparsan 1920 kabul etsek değil mi?
Evet, 1921.
20, 20, 20 bak gene biliyorum da biraz anlık bir soru mu, çok geri dönmüş oldum.
Evet.
Yani 21 yaparsak 99. 100. yıl mı oluyor yoksa yani 100.
Evet, 100. yıl.
yıl. 100. yılını kutluyoruz diyelim o zaman.
Peki
İstiklal Marşı Mehmet Akif'in dediği gibi Cenab-ı Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. İstiklal hür ve bağımsız olan milletlerin sembolüdür. Nasıl ki bugünkü ay yıldızı bayrağımız bağımsızlık sembolü ise İstiklal Marşı da bir milletin bağımsızlık sembolüdür. Aynı parası gibi. Para da bağımsızlık sembollerinden biridir. İstiklal Marşı hangi şartlar altında yazılmıştır? Bunu yaşamak, düşünmek gerekir. Oysa Mehmet Akif'in son yılları malum perişanlıkla gitmiştir. İsteseydi o konulan ödülü alırdı. Fakat vatan ve millet uğruna yazdığı için Safahat'ta dahi bunu daha sonra eklenmiştir. Safahat adlı kitabına yazmamıştır. Safahat kitabına sonradan eklenmiştir. Bunu milletine armağan etmiştir Mehmet Akif. Bu vesileyle Mehmet Akif'in mekanı cennet olsun.
Ya İstiklal Marşı şöyle bir şey kızım. Yani her millette olduğu gibi bizim milletimizde bir marşı var. Bu marşı söylemek, dinlemek insana bir keyif verir, bir şuur verir. Yani senin milletinin kanıyla, şehitlerle sulanmış ve ortaya çıkmış bir ülkenin marşı bu, anladın mı? Bununla alakalı ne olabilir? Bize bir keyif verir yani. Bir baktığında mesela diğer ülkelerin milli marşlarını spor yarışmalarında veyahut da onların büyüklerinin işte kutlamalarında söylendiğinde insanın hoşuna gidiyor. Bizim de hoşumuza gider. Yani milli marş hoşuna gitmeyen bir insanı bu millette saymamalıyız diye düşünüyorum.
Zeki Üngör'dür.
İstiklal Marşı tarihin ilk çağlarından beri, örneğin bizde bir Ergenekon efsanesi vardır. Ergenekon efsanesinde Türkler Çinlilerle savaştığı için işte yok olma arefesine gelmiştir ve Ergenekon denilen bir vadiye yerleşmiştir. Daha sonra çoğaldıktan sonra bir bozkurt önderliğinde çıkmıştır. Mehmet Akif Ersoy bunu dile getirirken ne diyor? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım derken o dağların yırtılması Ergenekon'a atfen yazılmıştır diye düşünüyorum şahsım adına.
Yeni bir marş ne gibi yani bu ülke helak olur, işgale uğrar, yeniden eskide olduğu gibi Kurtuluş Savaşı yapılır. O zamanki liderimizin rahmetli Atatürk'ün önderliğinde bir Kurtuluş Savaşı yapılmış. Bu orada Mehmet Akif'in de biz yazalım. Mehmet Akif'in yani o günkü yaşam düzeyinde, beyninde, tasarrufunda veyahut da o anki halkın mücadelesi oluşmuş bir fikir olarak ortaya çıkmış bir istiklal, kayıtsız şartsız milletindir gibi bir söylem. Bize ikinci bir istiklal harbi İstiklal Marşı yazılır mı? Yok, bu hiç aklıma bile getirmem yani. İstiklal Marşı bizim gururumuzdur yani. Biliyorsunuz onun birkaç kıtası söylenir, çok uzundur o. Onu okudukça anlam ve manasını sayfalara sığmaz anlayabilene.
Kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, Ali Osman Sönmez Sosyal Bilimler Lisesi 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programımız burada sona ermiştir. Programın hazırlanışında emeği geçen herkese ve bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.